Merhaba arkadaşlar, ben Begüm Merve Demirsoy, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mahvettiğim saçımı nasıl geri kazanacağımı göstereceğim, kazanabilirsem. Ee, şöyle ben saçımı dedim ki böyle internette videolar izledim falan. Ya dedim ben açarım saçımı dedim, böyle ombre gibi bir şey yaparım, çok da güzel olur falan dedim. Ee, gördüğünüz gibi sonuç bu. Şöyle döneyim. Şöyle. Ee, bugün cumartesi ve iki gün sonra karantina bitiyor. Ee, muhtemelen dışarı çıkacağım, en azından bir hava almaya, ne bileyim parka falan. Şu an yani sitenin şeyine bile çık çıkmıyorum. Utandım yani saçımla, böyle turuncu, sarı, böyle bir tuhaf, değişik. Şöyle toplayın bakın, daha da komik görünüyor. Bakar mısın? Ay bu ne? Neyse arkadaşlar, ben de düşündüm taşındım, ne yapsam ne yapsam. Zaten dedim şu an olduğu halinden daha da kötüye gidemez saçım. Ee, bari dedim saçımı koyultayım, yani eski tonuna döndüreyim, hepsi eşit olsun. Ee, bunun için bir boya aldım. Şimdi size onu göstereceğim. L'Oreal'in dört bin yüz iki kodlu Cool Kestane boyası. Şu. Görüyorsunuz. Yani saçımın renginin şöyle bir cool, koyu bir kestane olmasını umuyorum. Ee, ve arkasında da şöyle işte gösteriyor açı saçınız hangi renkse nasıl olur diye. Yani hepsi birbirine benziyor aslında. Bu bayağı koyu bir boya. Ama bu boya amonyak içermiyor. Yani şöyle duydum. Amonyak içermeyen boyalar saça o kadar da uzun süre kalıcı bir şekilde nüfuz etmiyormuş. Ee, ama işte o kadar da amonyak boyalar kadar da zararlı değilmiş. Yani ben aslında şu an gerçekten yine risk alıyorum. Yani şunu düşünüyorum. Saçlarım sağlıklı bayağı, açıcı sürmeme rağmen hani bir şey olmadı. üç gün, üç gün dört gün geçti. Boya da yok zaten. Hani zaten boya uygulaması açıcıdan sonra uygulanır genelde. Yani tabii aç açmak istiyorsan saçımı ben kapatmak istiyorum da. Ve şunu da söylemek istiyorum. Ben bugüne kadar saçıma e, bir tek şu kısım geçen sene işte kendime kuaförde böyle ışıltı attırmıştım. Onun dışında saçıma bugüne kadar hiçbir işlem uygulamadım. Hani boyayı geçin, ne bileyim saçı fönlemek olsun, işte düzleştirmek, kıvırtmak, maşa yapmak falan olsun, onlara bile e, soğuk bakan biriyim. Beni tanıyanlarınız da zaten biliyor ne kadar bu işlerle ilişkili olmadığımı. Yani şu an tekrar bir risk alıyorum. Saçımı ilk kez boyayacağım böyle tamamen. Bir şey yapayım. Bakın. Ya bu hafif böyle bir kızılımsıymış gibi duruyor bu elimdeki ama öyle değil. Yani ışıktan parlıyor bence. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle bunun içinden çıkacak şeyleri bir açıyorum. Hop. Şu neymiş? Casting Cream Gloss Developer kremmiş bu şey için sanırım. Saç boyası mı artık neyse. Bunu bir şuraya koydum. Bu neymiş? Bu bizim işte şeyimiz. Saç boyamız. Küçükmüş ya. Umarım saçıma yeter. Saçıma yetmezse çok üzülürüm. Ee, Bu ne? Bu da ballı saç e, conditioner'ı, şey, saç kremi. En son bu. Bunu şu an kullanmayacağım. İçine içine dökmeyin biraz. Benim öyle huylarım vardır. Şimdi ne yapıyormuşuz? Şimdiki şişenin içine alıp kremi, yani krem boyayı koyacakmışım. Bunu bunun içine koyup daha sonra iyice karıştırıp sonra da uygulamaya başlayacakmışım. Bu arada ben biraz sakarım falan diye üstüme böyle e, kötü bir krem, şey giydim yani kullanmadığım bir tişört. Aslında severim de ama yani artık kullanmıyorum. Ee, bir de şuraya böyle örtü örtü serdim. Yere de bir şeyler serdim. Dedim şimdi ne olur ne olmaz ben etrafımı mahvetmeyeyim. Bunu karıştırmadan önce ben bir saçımı tarayacağım. Çünkü e, saçlarım hafif şey olsun. Bu arada saçlarım hafif yağlı işte. Açma işleminden sonra bir üç gün geçti. Hafif yağlandı. Yani umuyorum ki saçlarım eski koyuluğuna erişecek. Bir de benim kaşlarım da kalın. Ee, şey düşündüm şimdi. Saçlarımı boyarsam ve kaşlarla tonu tutmazsa buna da çok üzülürüm. Yani ama kaşlarım çok koyu yani. Böyle siyah gibi. O yüzden tutmayacağını düşünmüyorum açıkçası. O yüzden kaşlarımı boyamayacağım ve birkaç tane de kaş boyama videosu gördüm. Gerçekten kaşlar çok kötü oluyordu. Bunu göze alamam yani. Arkadaşlar, benim şöyle bir fırçam var. Eğer siz de kullanmak isterseniz bunu da kullanabilirsiniz. Çünkü bunun ucu böyle şey, ne derler? Hmm, sivri yani. O yüzden böyle diplere böyle fıçı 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 yapacağım. Ama siz isterseniz farklı yapabilirsiniz. Ay bunu da ağzı açtım. Direkt açıkmış yani. Hiç insan şöyle bir sıkar, ne bileyim, kapalıdır. Kapalı tutar. Hiç kapalı değildi. Neyse, umuyorum. Bakalım. Şimdi ben bunun içine dökeceğim. Şu boyamı açayım. Ne diyor? Bu kilitlenen kapakmış. Ha, şunu da çıkarıyormuşuz. Böyle küçük bir yüzük gibi şeyi var. Onu çıkar. Ha, sonra tekrardan şey yapıyorum açmak için. Oh. Oh, şimdi açıldı. Evet. Evet, açıldı şu anda. Çok kötü bir rengi var. <laughs> Aman. <laughs> Aman bir şeyleri dökmeyeyim. Neyse, benim şöyle bir kabım vardı. Ben yine de onu alayım da altına koydum şimdi şeyimin. Şu dökerim dökerim. Siz görün de şu havadan yapacağım biraz. Görüyor musunuz rengini? Iy. Şey gibi. Böyle şekerlemiş bal gibi şeyi, kıvamı. Şöyle tutayım. <laughs> Çok komik. Neyse. Hepsini sıkıyorum arkadaşlar. Artık kaşımda olmazsa yani yapacak bir şey yok, ne yapayım. Kaşımla uymazsa yani. Da bence uyar.
Vallahi ben hepsini sıkacağım bunun. Şu an havada yapamıyorum. O yüzden azıcık aşağı indiriyorum ama sıkmaya devam ediyorum yani, yanlış anlamayın. Şimdi ben bu kremi uygulayacağım. Ondan sonra banyoya gideceğim. Saçımı güzelce durulayacağım. Sonra şampuanlayacağım. Sonra iyice durulayacağım yani boyanın hepsi akana kadar. Sonra da internette okudum. Ee, sirkeli su çok iyi geliyormuş. Böyle pH'ini dengeliyormuş falan. Bir de yumuşatıyormuş saçı. O yüzden en sonunda böyle sirkeli bir suyla durulayacağım saçımı. İşte böyle iki litre, yaklaşık bir buçuk iki litrelik suya bir iki üç yemek kaşığı kadar sirke koyun, elma sirkesi. En sonda bütün boya aktıktan sonra, yalnız iyice temizlendikten sonra onu koyun. Ay onunla durulayın saçınızı. Bakalım. Ben de bilmiyorum, sanki kırk yıldır boya uzmanı. Neyse bakalım yani bu videonun sonunda şu iğrenç saçlarımı kurtarabilir miyim? Evet, şimdi artık başlıyorum. Hadi bakalım. Ay. Aa, açtım direkt döküldü. Ziyan mı edeceğim? Hayır. Kaç dakikadır yapıyorum yani, bence artık olmuştur. Yani beklediğimden daha iyi gibi şu an. Bayağı koyuldu, görüyorsunuz.
Aa, neyse arkadaşlar, ben şimdi bunu bekleteceğim bir yirmi dakika. Ondan sonra yıkayacağım. Sonucu size göstereceğim. Evet arkadaşlar, duş aldım. Geri geldim. Ee, ve şimdi size saçlarımın son halini göstereceğim ama göstermeden önce şunu söylemek istiyorum. Güzelce duruladım. Ondan sonra şampuanladım. Ee, sonra bakım kremini uyguladım, duruladım. Ondan sonra da o dedim ya hani böyle bir buçuk iki litre suyun içine iki üç kaşık sirke attım, suyla duruladım. Ee, yani boyası iyice akana kadar bekledim. Yani bayağı aktı açıkçası. Artık yani yıkadıkça akıyordu ama ben dedim yeter herhalde çünkü bayağı durulmuştu. Ee, şimdi saçlarımı size göstereceğim. Yani tabii garip garip açtığım yerler olduğu için saçım böyle muazzam bir şekilde düzelmedi. Ama e, yani en azından artık insan için çıkabilecek bir durumdayım. Şöyle öncelikle şu dipleri göstereyim. Ee, yani e, şurayı hatırlıyorsanız aşırı açıktı. Yani sapsarıydı ve beni çok rahatsız ediyordu. O yüzden buraya iyice sürmüştüm. Ki iyi ki sürmüşüm. Gitti o sarılığı bayağı. Ee, yani şu an saçım böyle aşağıya doğru hala böyle hafif sarı sarı açılan bir saç tonuyla. Şöyle geri gideyim. Ay. Şöyle göstermek istiyorum. Hatta kalkayım en iyisi, görünmüyor çünkü. Saçlarıma bakın. Tabii ışıktan da çok böyle bir şey olmuyor ama. Yani o eski <laughs> hali neydi, şimdiki neydi? Bir tek şu şurası. Böyle bir, e, sanırım az sürmüşüm boyayı. Ama çok rahatsız etmiyor. Şu an ışıktan olabilir. Yani biraz böyle parlıyor saçlarım ama onun dışında bir sorun yok. Şöyle yapacağım.
Sanıyorum görmüşsünüzdür. Ee, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olarak beni desteklemeyi ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Ee, bir de saçınızı boyamadan önce iki kere düşünün. <laughs> Sonra benim gibi küçük facialara sebebiyet verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.